What's going on, honey?
Selam bebeğim, bugün sizler için mükemmel bir video çekeceğim. Çünkü eminim sizler TikTok'ta, Instagram'da dolanırken şu videoyu görmüşsünüz. Eğer böyle böyle yaparsan efsanevi çıkar. Bakın bunun gibi bir sürü videoyu kaydettim. Sizler para harcamayın diye, sizlerin parası boşa gitmesin diye, yumurtaları boşa gitmesin diye ben parayı masaya koyup ben deneyeceğim kardeşim. Bakalım bunlar gerçekten çalışıyor muymuş? Normalde bugün cennetten kovulan ekip videosunun ikinci versiyonu gelecekti. Fakat dedim ki bunu hızlı bir şekilde çekeyim. Bilmiyorum, Türkiye'de daha önce çeken görmedim bu tarz bir içerik. Biliyorsunuz ilkler olmayı severiz. Dedim bunu yayınlayayım, bir iki gün sonra arkadaşlar cennetten kovulan ekiple yumurta açma videosunun ikinci versiyonu gelecek. Burada Eagle var ya, Eagle'ı arkadaşlar geçen fırında çevirmiş bir tane çocuk, demiş ki Eren abi atsın artık ikinciyi. Eagle diyor ki atsana abicim diyor şu videoyu da atacağım, merak etme arkadaşlar. Hatırlarsanız önce Minecraft Efsane gerçek gibi bir şey yapmıştık. Oradan aklıma geldi, dedim böyle bir içerik yapalım. Bakalım ne olacak merak ediyorum. Başlayalım. Bak Brawl Stars'a girmiyorum arkadaşlar iki gündür. Çünkü girdikçe bana gün hediyesi veriyor. O kadar çok hediye birikti, o kadar çok şey oldu ki. Bak şimdi girer girmez hop üçüncü gün hediyesi. Eyvallah kardeşim, paralarımız gelmiş. beş tane o hediye geldi. Ver kardeşim. Ver, star hediyesi geldi, bir sürü şey geldi. Dur bunları hızlı hızlı açalım. Ender'le açtık. Yapma be. Video böyle başlamasın be kardeşim. Bence mükemmel video olacak. Bakalım efsane çıkartabilecek miyiz? Hemen bakın şurada bir tane şey vardı. Hemen onu da deneyelim. Şurada da arkadaşlar bir tane taktik vardı. Bakın şu taktik. Mesela bunu denersek olacak mı bakalım. Bak sağ göz, sol göz, ağız diyor. Sonra ne diyor? Şurası önemli olan galiba. Sonra sağ bir tane takıyor. Bakın arkadaşlar efsaneymiş gerçek miymiş? bir, iki, oha, üç, dört, beş. Destansı çıktı. Güzel. Az çok idare eder gibi kardeşim he. Hemen bir daha yapalım. bir, iki, üç, dört. What? beş? Oha, bu taktik çalışıyor mu lan? Tamam şimdi yumurtaları almaya başlayacağız. Ama kendimizi bir rahatsız etmeye alabilirsek. Bakın oğlum o kadar çok şey biriktirdim ki burada. Dur her şeyi alacağım bir. Şuradaki bütün her şeyi alalım kardeşim. Ne var abi? Al bunu. Bunların hepsini alalım, sonra taktiklere geçeceğiz arkadaşlar bir şekilde. Bu arada bu videoya bakınız. Çok mükemmel bir şey söyleyeceğim şimdi. Bu videoya yirmi dört saat içerisinde on bin like gelirse sizlerden gelen taktiklerle video çekeceğim. Takipçilerimin taktikleriyle efsanevi çıkartmaya çalıştım diye video çekeceğim. O yüzden bu videoya hem on bin like gelirse yirmi dört saat içinde hem de yorumlara yazın. Mesela deyin ki abi ben geçen kakamı yaparken açtım, efsanevi çıktı. Abi ben nefesimi tutarak totem yapıyorum. Abi ben ne bileyim telefonu ters tutarak Brawl Stars'a yumurta açınca efsanevi çıkarttım. Kendi taktiklerinizi yazın. Bundan bir iki gün sonraki videoda eğer on bin like gelirse yirmi dört saat içinde onu çekeceğim. Hemen kardeşim bunları aç. Ben yumurta açmak istiyorum. Bu taktikleri acayip merak ediyorum ya. Bak düşün. beş kişiyle çektiğimiz videoyu erteledim bu videoyu çekmek için. Dur burada tekrar o taktiği deneyeceğim lan. Cidden çalışıyorum. bir, what iki, üç, dört, beş. Güzel güzel güzel. Destansı nice hocam. Bunların hepsini alayım ben. Çok hızlı. bir, iki, üç, dört, beş. Bu sefer çok çalışmadı. Yumurtaya geçmek istiyorum ben bir an önce. Nice, tamam. Hazır mıyız beyler? Beyler bayanlar. Aslında bunu da almak istiyorum ya. Ama kırk üç açarsam elmas yüklemem gerekecek. Ben Emz aşığıyım. Emz'e bayılıyorum ya. Ama az az kalmış. Belki dur çıkartırız ya. Eksi kredileri hemen topla. Belki krediyle çıkartırız. Dur. Hazır mıyız beyler? Bayılıyorum lan yumurta açmaya. Bu arada arkadaşlar sonunda kendi hesabımdayım. Bir önceki videoda Y B C'nin yan hesabında çekmiştik. Benim hesabıma para atamamıştım. Bir türlü baka maka girmişti. Bu hesabı isterseniz böyle deli gibi yumurtaları burada açacağım. Zaten önceden de yumurta açmıştım burada. Bu hesabı kasıp böyle belki burada main karakter gibi oynamaya çalışabilirim. Canlı yayın açabilirim. Ne boş yaptın lan Eren Buba dediğinizi duyar gibiyim.
Emz geldi. Nice. Abi çok mutlu oluyorum. Emz benim, bilmiyorum hatırlayanlar var mı? Dynamic mi sekiz? Dynamite alacağım ya. Tamam artık başlayalım kardeşim. Bilenleriniz varsa üç dört yıl önce Brawl Stars çekerken benim main'im Emz'di. Ve sonunda giriyoruz. Evet, hazır mısınız? Çok heyecanlıyım ben. Bir on iki yumurtayla başlayalım bebeğim he. Sizler için arkadaşlar bakın bu video o yüzden güzel like patlaması bekliyorum. Şimdi ilk efsanemizde ne yazıyor abi? Bakın arkadaşlar tam on dört milyon izlenmiş. Neredeyse on beş milyon izlenmiş. Ve bir milyon like almış. Sistem bu şekilde. Sol sol, sağdan sağdan, yukarıdan yukarıdan. Tamam. iki sağ iki yukarıdan. bir iki üç dört. Oha! Çalışıyor mu lan cidden? Sağ sol aşağı aşağı. Bir dakika. Sağ sol sağ sol aşağı aşağı. Aşağı aşağı. Aga! Dur ben bunu bir daha deneyeceğim lan. Her taktiği iki kez deneyelim ya da hepsini tek tek denesek lan. Dur şunu, şunu çok hızlı bir daha deneyek lan. Çok heyecanlandım. Sağ sağ yukarıdan yukarıdan. bir iki bir iki. Evet. Zortmuş arkadaşlar, bu fakeymiş bu, buna inanmıyorum. Sen terbiyesiz bir adamsın. Süper Cal Gamer sıfır beş. Burada yeni bir taktiğimiz var arkadaşlar. Bakın gerçekten çıktığını söylüyor. yedi yüz altı bin kişi beğenmiş bu videoyu da. sekiz nokta sekiz milyon izlenmiş. Bakın sahte miymiş gerçek miymiş? Sol yukarı hemen yapalım abi. bir iki. Au! Yanlış yaptım galiba. <laughs> Dur bir daha. bir iki tamam. Aşağı yukarı. Aşağı yukarı. Aa! Lan salın lan. Rahatsız etme de açık aslında. Çalışacak mı? Sağ sağ. bir iki. Heyecanlandım. Giù destra aşağı what? Aşağı sağ. Aga, buna inanmıştım lan. Hemen bir sonraki deneyimize geçelim. yedi nokta altı milyon izlenmiş bir tane daha var burada. Sol sol aşağı aşağı. Sol sol aşağı aşağı. Oğlum siz bizi kandırıyorsunuz ha. Bir daha deneyeceğim. Sol sol aşağı aşağı. Sol sol aşağı aşağı. Aha. Sol sağ aşağı aşağı. Sol sağ aşağı aşağı. Abi benim mi bahtım yok anlamadım. Hepiniz dolandırıcı terbiyesiz herifler misiniz yoksa? Başka taktik deneyelim hocam. Bu reis ne yapmış? Ha bu da onu deniyor. Çıkacak mı lan peki cidden onda? Dur bir izleyelim, onlar da çıkıyor mu bir dakika. Siz bizi mi dolandırıyorsunuz terbiyesiz herifler? Oha bir de Türk çekmiş bunu. Bir buçuk milyon izlenmiş ata. Bu gerçek diyor bir de. What? Dur deneyeceğim lan. Sol sol aşağı aşağı. Sol sol aşağı aşağı. Aha. Sol sağ aşağı aşağı. Sol sağ aşağı aşağı. Abi! Bu videoyu izleyenler gidip abdest alır mısınız rica ediyorum. Bu ne bahtsızlık lan. Terbiyesiz herifler. Aha yeni bir şey buldum. Ben de bunu denerim o zaman kardeşim. Bir dakika bakalım bunu da çıkaracak mı? Sağ sol aşağı aşağı sağ sol çapraz aşağı her yeri vuruyor. Stray for Legendary. Aha. Çıkmazsa terbiyesiz bir herifsin sen. Aa bir dakika. Sağ sol aşağı aşağı. Sağ sağa doğru çektim. Sol aşağı aşağı. Aa! Kez daha deneyeceğim. Sağ sol sağ sol aşağı aşağı. Ya hadi şaka mı bu? Şaka mı bu? Bana bak TikTok. Delirtmeyin ben, derlendirmeyin lan beni. Del dolandırıcı herifler. Oğlum ben bak ben şöyle çıkarsam efsanevi çıkartırım lan. Abıcıgıdı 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 abıcık. Neredeyse çıkartıyordum, gördünüz mü? Neredeyse çıkartıyordum. Dynamite eyvallah kardeşim, adamsın. Yeni bir destansı savaşı açılıyor. Kimi alayım? B'yi alayım. B'yi severim. Tamam. Yeni taktik. Bu nasıl diyor kardeşim? Sol yukarı aşağı sağ. Sol yukarı aşağı sağ. Bak. Sol yukarı aşağı sağ. Haydi. Sol yukarı aşağı sağ. Hep sol yukarı aşağı sağ mı?
Aa, hep sol yukarı aşağı sağ. Yok lan, değişti. Ender'i böyle çıkarttı. Sol yukarı sağ sol. Sol yukarı sağ sol. Sol yukarı sağ sol. Sol yukarı sağ sol. Allah belanızı verecek. Allah belanızı verecek. Bir daha deniyorum. Sol yukarı sağ sol. Ya şaka mısınız lan siz? Ben Eagle beşin ya Allah taktiğini denemek istiyorum arkadaşlar. Bir kere deneyeceğim bunu. Çok hızlı bir şekilde deneyeceğim. Ya Allah Allah Allah. Benim şansımı kim kıstı lan? Benim şansımı hangi terbiyesiz kıstı lan? Para bitiyor para. Efsanevi verin lan bana. Efsanevi verin bana. Adamı hasta ettiniz. Allah'tan star hediyesi var. Belki onlardan çıkartır verici. Başka taktik verin lan bana. Terbiyesiz herifler. Paralar gitti. Yeni taktik daha buldum. Bu çalışsın Allah'ın izniyle. Sağ aşağı sol aşağı sağ aşağı sol aşağı sağ aşağı sol aşağı. Hadi yavrum. Hadi yavrum bir daha. Hadi yavrum bir daha. Kupa pıkka. Sağ sağ yukarı yukarı. Sağ sağ yukarı yukarı. Ya siz şaka mısınız? Şaka mısınız? Gizemli bile çıkartamadım videoda. Paramı geri ver. Paramı geri istiyorum. Paramı istemiyorum, paramı geri, sakin ol. Başka taktik. Ama efsanevi taktik. Bunların hepsi yalanmış arkadaşlar. Terbiyesiz herifmiş lan bunlar. Kolpacıymış lan bunlar. Bu ne yapıyor? Full çapraz vuruyor. Kolpacı şerefsizler. Terbiyesizler. Alaksızlar. Arkadaşlar ChatGPT'ye soracağım. Hop video fikri. Bunu çalan olursa gondiklerim. Bu videoya on beş bin like de gelirse yapay zeka ile yumurta açma videosu çekiyorum arkadaşlar. Bana rastgele dört yön söyle. Tabi işte. Kuzeydoğu, güneybatı, kuzeybatı, güneydoğu. Allah senin belanı verecek. Sağ sol aşağı yukarı desene. Neyse arkadaşlar. Kuzeydoğu, kuzeydoğu şu oluyor arkadaşlar. Kuzeydoğu şöyle oluyor. Kuzeydoğu sağ üst çapraz demek. Güneybatı da sol alt demek. Yok, sol üst demek. Güneybatı sol üst değil mi? Beynim yandı. Güneydoğu, güneybatı neresi oluyor lan? Batı ama güneyde. Tamam işte lan, güneybatı Bodrum olmuyor mu abi? Güneybatı evet sol alt oluyor arkadaşlar şu. Kuzeybatı İstanbul oluyor kuzeybatı. Yani sol yukarı. Türkiye'ye göre bakıyorum şu an. Güneydoğu'da sağ alt. Hadi yavrum bebeğim bir daha. Bir daha, bir daha, bir daha ChatGPT. Evleneceğim seninle. Doğu, batı, kuzey, güney. Allah senin belanı verecek. Doğu aşağı, yukarı, sağ, sol yapalım. Doğu sağ olsun, tamam. Sağ, sol, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı. Ya ChatGPT de bana... Aa! Şaka mısınız lan siz? Bana kumpas mı kuruyorsunuz lan? Bana kumpas mı kuruyorsunuz lan? Ağlamak için kendimi zor tutuyorum ya. Lütfen bana bir efsane çıkarttıracak bir taktik verebilir mi? Legendary. Ne diyorsun? Taktiks ne? Taktiks ne? Taktiks ne? Arkadaşlar ben taktiği çözdüm. ChatGPT'ye diyeceğim ki karım gibi davran ve bana dört yön söyle. Hayır. Sağ, sol, aşağı, yukarı gibi söyle ve cümleye aşkım Eren <laughs> diyerek başla. Aşkım Eren, sağa dön ve yeni fırsatlarla dolu olan yolu seçelim. Sonra sola bakalım ve birlikte keşfedeceğimiz yolları hayal edelim. Aşağıya inelim ve sıkı sıkı sarılalım. Güven ve sevgi dolu bir şekilde son olarak ya Kamil sağ, sol, aşağı, yukarı demişsin. Bu kadar zor değil. Sağ, sol, aşağı, yukarı. Allah da belanı versin senin. Allah belanı versin senin. Terbiyesiz gıcık. Mücevher istemiyorum. Param kalmadı lan. Paramı geri verin lan. Paramı geri verin. Arkadaşlar yeni bir taktik deneyeceğim. Taktiğimizin adı kuru kafa taktiği. Bakın şimdi. En solda bir kafa var. Tak. Bak kuru kafayı tut soldan aşağı. Bak bak bak. Sağdan yukarıya. Soldan yukarı evet. Bak kuru kafayı basıp tutarak. Sarına.
Sorun ne? Nasıl ya? Nasıl giriyor? Bak taktik çalışıyor. Kuru kafadan tutarak sağ çek. Yukarıdan aşağı sol çek. Sağdan yukarı çık yakta. Çak tak kuru at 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 at. Ah, kuru kafadan tut sağ çek. Yol yukarı gel. Sağ aşağıdan yukarı çek. Buradan yukarı çek. Buradan çık gel. Çak çık çık. Ah. Olsun be. Hadi. Tamam, kuru kafa taktiği çalışıyor. Gizemli çıkıyor. Yusuf Eve Pro, Allah senin belanı verecek. Bu ciddi bir konu olmaya başladı. Arkadaşlar anneler ballıdır ve anneme diyeceğim ki bana dört tane yön söyleyebilir misiniz? Anamla kutu açma challenge. Telefonu aç. Sevilmeyen evladım ben. Hayırsız evladım. Alo. Telefonu aç. Alo. Sen telefonu alo. Arkadaşlar annem galiba beni evlatlıktan reddetmiş. Alo. Aç şu telefonu. Hani uyuyor musun? Ne yapıyorsun ya? Bu saat uyumuyorum ya. Ne yapıyorsun? Telefonu aç. Bilmiyorum, belki namazdadır. Devam. O zaman arkadaşlar ben Eagle arıyorum. Eagle beş. Eagle, Eagle, Jiggle. Eagle, Jiggle, Jiggle. Adamın telefonuna dahil edeceğim videoya. Alo, sen ve kardeşim.
Aleykümselam abi, nasılsın?
İyiyim kardeşim. Kardeşim videodayım da bu TikTok taktikleriyle yumurta açma videosu çekiyorum. Hiçbir taktik çalışmadı. Senden özel bir taktik istiyorum. Sağ sol aşağı yukarı bir şeyler söyle bana çabuk.
Ha öyle mi? Tamam tamam tamam. Bir dakika.
Hiçbir şey çıkartamadım. Eagle abdest almam lazım Eagle. <laughs> Hadi vur.
Heyecanlandım abi şu an, bir dakika. İki tane sağdan.
Bir iki.
İki soldan.
Bir iki. Hadi Süper Ender.
Bir yukarı. Tamam, ne oluyor ya, bir de anlamıyorum.
Süper Ender geldi. Süper Ender devam. Bir yukarıdan vurdum.
Üç tane yukarıdan, üç tane yukarıdan.
Bir iki üç. Aa! <laughs>
Ne oldu ya?
Oğlum videonun başından beri destansı bile çıkmıyor. on beş bin liram gitti ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Hadi son kez.
Ciddi misin şu an?
Son kez. Oğlum full ender çıkıyor, şaka gibi.
Abi tamam, bu sefer çıkaracağım.
Hadi yavrum, güveniyorum sana.
Abi yumurta kırılana kadar aşağıdan. İlk ilk kırılana kadar.
Full mü?
İlk kırı, ilki kırılana kadar aşağıdan.
Tamam. bir, iki, üç, dört. Hava Süper Ender devam.
Tamam. Şimdi kırılana kadar sağdan.
bir, iki, üç, dört. Destansı hadi yavrum.
İşte bu, tamam. Şimdi kırılana kadar yukarıdan vur abi.
bir, iki, üç, dört, beş. Ah be, destansı olsun, güzel güzel. Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Ne demek abim, ne demek. Buradan videoya selamlar.
Teşekkürler.
Like atın kardeşim.
Adamsın, seviyoruz seni Eagle adamdır, yorum spam chat, görüşürüz, öpüyorum, bay bay.
Eyvallah abi. Görüşürüz, bay bay.
Neyse bir destans çıkarttık, gene anamı arayacağım. Ana telefonu aç. Anne. Anne Brawl Stars beni dolandırıyor anne. Anne. Lan kadın telefonu aç. <laughs> Ya telefonu açar mısın? Anne. Arkadaşlar annem beni galiba evlatlıktan reddetmiş. Aranızda fazla annesi olan varsa. <laughs> Bir kase annesi olan varsa. <laughs> Ya telefonu açmıyor ya, şaka gibi ya. <laughs> Babam arıyor. Yok arkadaşlar, benim babam fazla soğukkanlı biridir. Öyle bir şey dersem der ki ha tamam der, kapar. <laughs> Kimi arayayım ya, birini arayayım ya bana. Arkadaşlar bir takipçim geçen bana çok güzel bir şey yazmıştı. Bakayım anlık aktifse ona soracağım. Hadi hızlı ya, hızlı arkadaşlar. Yok abi on saniye içinde aktif olursa ona diyeceğim. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş. Abi durup dururken çocuğa da selam yazdık sildik ya. Diyecek sapık mı Eren abi bana niye selam yazdı diye. Annemi son kez arıyorum. Açmazsa bu videoyu kapatıp gideceğim, tamam mı?
Kimse telefonumu açmıyor. Böyle bir şey olabilir. Ben Fatih'i arayayım. Ben Fatih'i arayayım. Yok, ben Fatih'i aramayacağım. Ben Fatih'le küsüz arkadaşlar. Kavgalıyız. O yanlış yapmayacaktım ben Fatih. Bak TikTok'a Eren ben Fatih yazınca Eren ben Fatih olay YouTube Eren ben Fatih ihanet yazıyor, çıkıyor. Böyle bir şey olabilir mi be? He? Eren iyi adamdı ama bir kusuru vardı. <laughs> Madem kimse telefonumuzu açmıyor kardeşim, ben de tek başıma açarım. Tamam mı? Yalnız Kovboy Eren baba. Ronaldo Messi Zıbapke Vışke. Yumurtam kaldıysa Eren Army diyerek açacağım, bitireceğim arkadaşlar. Eren Army. Oğlum para. Aa, son yumurta ha, şaka maka. Abi bu tabi bir dakika, TikTok taktiklerinin hiçbir işe yaramıyormuş. Onu ben size söyleyebilirim çok net bir şekilde. Dur ya, şu yumurta taktiğini yapalım bak. Yumurtadan çek. Yumurtadan çek. Yumurtadan çek. Yumurtadan çek. Bir tane bile efsanevi çıkmadı. Bir tane bile. Terbiyesizin, ahlaksızın lüzumu olmamakla beraber seni kınıyorum Brawl Stars. Sen terbiyesiz bir elemansın. Öncelikle bunu sana söylemek istiyorum. O zaman ben de bunları açarım. on tane star hediyem var burada. Bunları yoksa bir sonraki videoda mı açsam bebeğime? Gel bir tanesini açayım lan. Hadi gel bir tane açalım. bir, iki, üç, dört, beş. Ben abdest almaya gidiyorum sanırım arkadaşlar. Ver bana bunu. Bana şunu ver. Ver bana bunu. Ben abdest almaya gidiyorum arkadaşlar.
Beautiful.
Hepsi yalanmış, kolpayım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Ben kaçıyorum. Emzimi alıyorum. Emzimi kasacağım bu saatten sonra. Hatta emzimi de yükselteyim acık. Yükselt. Emzi aşığım. Keşke benimle evlense.
I'm so overpowered about this.
Bu videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi on bin like gelirse yirmi dört saat içinde sizlerin taktikleriyle yumurta açmaya çalışacağım. TikTok taktiklerine de boydan. Can Demir'e de boydan buradan kardeşim. Kendinize iyi bakın. Gülmeyi asla atmayın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.